Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar karakterimizde X P takviyesi var ve alalım. Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite bölüm üçün ikinci sezonundaki glitch haritalarına bakacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar oyun modumuzu değiştiriyoruz. Ada koduna geliyoruz. Kodu yorumlarda bulabilirsiniz. Hadi adamızı oluşturalım. Evet arkadaşlar, glitch yapacağımız haritaya giriş yaptık ama videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü izleyip izleyip kanala abone olmuyorsunuz. Bu arada arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlerseniz bugün içinde yirmi beğeni gelirse yeni bir haritanın videosu gelecektir. Şimdi arkadaşlar kanala abone olan kardeşlerimiz ekrana çıkmıştır. Eğer siz de ekranda bulunmak istiyorsanız hemen kanala abone olun. Şimdi arkadaşlar gideceğimiz yer diğer takımın base'i. Tam onların da böyle bir alanı var ama onlardaki tek fark bir dönüştürücü var. Bizde yok. Onu almaya gideceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi onlardan dönüştürücüsünü çalıyoruz buradan. Evet arkadaşlar, dönüştürücümüzü aldıktan sonra şuradaki portaldan giriş yapıyoruz. Boom. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki butona basıyoruz ve kendi haritamıza giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yani kendi base'imize geldik şimdi. Şimdi arkadaşlar şuradaki otomatların üstüne çıkacağız. Gördüğünüz gibi. Tam şurada bir emote kullanacağız. Tam uçtayken bir emote kullanıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi böyle bir yere ışınladık. Burada kapıları açıyoruz. Direkt X P'de çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buralar bomboş. Ve X P'mizi alıyoruz. Şimdi arkadaşlar diğer glitch için şuradaki drop'u açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve yenisi gökyüzünden inmesi gerekiyor da inmedi. Ama iyi bir X P geldi. Evet arkadaşlar, bu ekran geldiğinde buraya tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şuradaki elmasa tıklayacağız şimdi. Boom. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizden elmas istiyor ve şuradaki elmaslardan toplayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve kapımızı açalım. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki butona basıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bizi kendi harita yani kendi base'imize ışınladı. Sonra şuradaki yeşil butonun üstüne zıplıyoruz. Şöyle. Ve bizi böyle bir yere ışınladı. Değil mi? Direkt gidiyoruz. Ve X P'mizi alıyoruz. Sonra arkadaşlar tekrardan butona basıyoruz. Boom. Sonra tekrardan yeşil butona tekrardan geliyoruz. Bu sefer üstüne çıkmayacağız. Burada biraz parkur yapmamızı istiyor oyun. Basıyoruz ve bizi parkur alanına ışınladı. Şöyle göstereyim. Şuradaki paraları topladığımızda arkadaşlar bize ekstradan T P'ye getiriyor.
Ve butona bastığımızda X P'mizi alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan böyle bir yere ışınlandık. Tekrardan butona basıyoruz bu sefer. Şimdiki gideceğimiz yer arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdiki gideceğimiz yer tam şu köşe. Şuradaki elmaya dönüşeceğiz. Dönüştürücümüzü çıkartıyoruz ve elmaya dönüşüyoruz arkadaşlar. Ve X P'mizi alıyoruz. Ve tekrardan butona basıyoruz arkadaşlar. Ama daha bitmedi. Şimdi arkadaşlar şuradaki zıplatıcının olduğu yere gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar şuradaki zıplatıcıyı kullanarak tam olarak şu noktaya düşmeye çalışacağız. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar karakterimizde X P takviyesi var ve alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hala X P glitch'imiz devam ediyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi hala X P glitch'imiz devam ediyor. Ama ben de video çektiğim için bir noktadan sonra kapatmam gerekiyor. Umarım video işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Esen kalın.